Sneijder koştu ve aldı. Wesley Sneijder. Şimdi Podolski. Podolski. Lukas Podolski. Diyor işte pozisyon, bakın burada Sneijder ve Lukas Podolski.
Mükemmel bir pas, mükemmel bir vuruş. Sneijder'in topu rakipten çalış da çok güzel kurtarışı.
Josue'ye yine çok güzel bir top attı. Josue'den Podolski'ye. Lukas Podolski. Lukas Spor karşısında Lukas Podolski'nin golleriyle iki sıfır öne geçiyor. İşte yine Sneijder'le başladı atak. Josue ve Podolski.
Podolski bu zaten. Yani genelde zaten Eren'in formdan düştüğü andan itibaren
Daha izliyoruz bakın. Bruma, Podolski ve gol. Galatasaray dört iki yapıyor ve yirmi dört Erzincan karşısında rahatlıyor.
yani burada öncelikle Sneijder'i kutlamak lazım. Çabuk oynadı Bruma'ya. Bruma devam ettirdi.
Mükemmel bir top. Linnes yerden bir vuruş daha ve gol!
Bir oyuncu. Yani gol vuruşları olan, top kullanabilen, orta yapabilen, top indiren, tekniği yüksek, mükemmel sol ayağı olan, oyun zekası olan bir oyuncu. Böyle bir oyuncuyu ikna.
Gerçekleşecek. Bu arada büyük hata. Podolski vurdu, gol oldu. Lukas Podolski. Lukas Podolski altı çok iyi değerlendiriyor. Tecrübeli oyuncu Lukas Podolski. Bakın burada inanılmaz bir hata ve Podolski.
Şimdi burada Galatasaray on kişi. Podolski de önde bekliyor. dört tane de kaleci dahil dört tane Erzincan oyuncu var. Başka oyuncu olsa beklemez.